Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün özellikle şu mercekte diyelim ki siz 1000 tane dosyanız var. Şöyle bir klasörün içerisinde 1000 tane, 500 tane artık neyse dosyanız var. Siz sadece sizi ilgilendiren dosyaları direkt olarak karşınıza çıkmasını istiyorsunuz. Şimdi bunu tek tek atıyorum, ne diyelim burada kopya 9 buraya yapıştır. Sadece o çıkıyor. Sonra ayrıyetten tekrar kopya 10 yapıştır. Sadece o çıkıyor. Yani tek tipte mesela 5 tane farklı dosya lazım size burada. Direkt karşınıza çıkmasını istiyorsanız. Tek tek yapmak bayağı bir sıkıntı. Yani bunu daha kolay indirmek gerekiyor. Mesela bir de 1000 sayfalık dosya olduğunu düşünelim. Siz 997. Excel'i oradan çıkartıp karşınıza bir an çıkmak istiyor. Hem 9 atıyorum da orada da ne var diyorum. 997 lazım. Örnek veriyorum 864 lazım. Örnek veriyorum 727 lazım. Bir daha örnek veriyorum ne lazım? Atıyorum 654. Ya bunların mesela bir de kelime olduğunu düşün. Tek başına tek seferde karşınıza çıkarmak ve her defasında bunu tekrardan istediğiniz hangi dosya Excel dosyasını istiyorsunuz onu buraya yazmak, yapıştırmak, yazmak, yapıştırmak ve aynı zamanda içerisinde bir işlem yapıp tekrar kaydetmek istiyorsunuz. Tek tek yapmak bayağı bir sıkıntı. Ben onun yerine biraz araştırdım. Böyle bir format buldum. Şimdi mesela ne lazım bize? Diyelim atıyorum boya 2 x large xlsx falan. Bana 3 Excel daha lazım ve sadece buraya çıkıp ben bunun içerisinde işlem yapıp tekrar kaydedip burada kalmasını istiyorum. Bunun için or diyorum. Tekrar bir yıl bir yapıştırıyorum. Ne lazım? Örnek veriyorum 23. Sonra 23 geldi. Tekrar şuraya sağ kaydırıyorum. Or diyorum. Yapıştırıyorum. Ne gelsin istiyorum? Örnek veriyorum 25. Bakın 25 geldi. Sonra tekrar şuraya kaydırıyorum. Kaydırıyorum. Or diyorum. Yapıştırıyorum. Ne gelsin? Örnek veriyorum 20. Bakın 29 var mı? 29 gelsin. Bakın gördüğünüz gibi tek seferde ve istersen örnek vereyim içine gireyim. Bekliyorum. Tekrar gireyim. Bakın tıkladım, kayboldum. Neden? Çünkü ben burada sınırlı arama yaptım. Kesin arama yaptığım için sadece bunların gelmesini istediğim için ve örnek veriyorum başka zaman olsa sadece bir kodu istediğiniz zaman farz misal diyelim kopya 2 geldiğiniz zaman 2 ile alakalı ne varsa karşınıza tek tek çıkıyor ve ister istemez kafanız karışabiliyor veya ne bileyim aramakta biraz zorluk çekebilirsiniz. Zorlanabilirsiniz. Ben dedim ki hani biraz araştırın bunu daha nasıl kolay, çünkü başıma geldi. Her defasında burada bana bir Excel dosyası lazım ve içerisinde binlerce dosya var. PDF, Excel, Word neyse.
Ve ben bunları tek tek yazmak çünkü bana 10 tane diyelim, o klasörün içerisinde 1000 tane dosya varken bana 10 tanesi lazım. Hepsini tek tek yazıp buraya tek tek bir tanesini yaz buraya, sonra bul. Ama bakıyorsun o arama motoru o ilgili kodda hem önden ve sondan aradığı için hem baştakini hem sondakini arıyor ve direkt karşıma çıkartıyor. Sadece şey yapmıyor. E, benim istediğimi bana göstermiyor. Hem önden hem sondan arama yaptığın için hepsini birden gösteriyor. Ben öyle bir şey olmasını istemiyorum. Dedim ki böyle bir şey yaparsam nasıl daha işimi kolaylaştırırım. Ve aradım, böyle bir format buldum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Ne lazım ise atıyorum, örnek veriyorum, kopya değil şey değil de atıyor, farz misal ne edelim, kelime olsun. İzole olsun. Gel buraya yapıştır abi. Diğer kelime ne olsun? Dünya olsun. Yapıştır orada. Diğer kelime ne olsun? Gezegen olsun. Buraya yapıştır. Ve o 1000 tane 1500 tane ne klasör varsa onlar için sadece buraya yazdıklarını bu formatta yazıp bir şekilde karşınıza çıkartabilirsiniz. İşleminizi yapıp yaptıktan sonra aynı yere tekrar kaydedip böylelikle dosyanızı düzenlemiş olursunuz. Ben böyle bir şey yaptım, buldum. Umarım bu videoda sizin için iş hayatınızı yapacağınız işlemlerle alakalı kolaylık sağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.